Selam dostlar. Bilinçaltı serimizin 3. bölümüne hoş geldiniz. İlk bölümde bu konunun girişini yaptık ve bilinçle bilinçaltı nedir bunlarla ilgili konuştuk. İkinci bölümde ise Freud'un buzdağı modeli üzerinden bilinç ve bilinçaltı arasındaki en büyük farklara değindik. Bu videoda ise artık işin pratiğine gireceğiz. Yani bilinçaltımızı nasıl yeniden programlayabiliriz ve bunu günlük hayatımıza nasıl entegre edebiliriz bunlardan bahsedeceğiz. Öncelikle hızlı bir hatırlatma yapmak istiyorum. Bilinçaltı bizim davranışlarımızın %90'ından fazlasını kontrol eder. Yani sen ne kadar değişmek istiyorum desen de içteki otomatik yazılım eski ise hep aynı döngüye düşmeye başlarsın. Ama güzel haber şu, bu yazılımı yeniden programlayabiliriz. Ve şimdi paylaşacağım 4 strateji bu yazılımı güncellemenin yolları olacak. Strateji 1. Duyguyla tekrarlama. İlk adım tekrarlama fakat duyguyla olacak. Yani kuru kuruya ben başarılıyım demekle olmuyor. Neden? Çünkü bedenin ve duyguların bunu hissetmiyor. Yani inanarak, hissederek, içinden gelerek tekrar etmen gerekiyor. Şöyle bir örnek vermek istiyorum. Ben bir dönem sürekli şunu söylüyordum. Ben başarılı bir fitness antrenörüyüm. Benim bedenim sağlıklı. İnsanlarla güçlü iletişim kurarım. Bunu öylesine değil, gerçekten olmuş gibi söylüyordum. Sabah diş fırçalarken, duş alırken, arabada giderken, aynada kendime bakarken, yani fırsat bulduğum her anda bu cümleleri tekrarlamaya devam ediyordum. Zamanla bu tekrarlamalar içimde yer edinmeye başladı ve fark ettim ki davranışlarım da bu kimliğe uygun şekilde değişiyordu. O yüzden buna dikkat etmeniz gerekiyor. İkinci strateji, gerçek gibi hayal etmek. Şimdi hayal etmek önemli fakat gerçekmiş gibi hayal etmemiz gerekiyor. Yine kendimden örnek vereceğim. Mesela daha önce hiç gitmediğim şehirlerde kendimi yürüyüş yaparken hayal ederdim. Sokaklarını bilmesem bile oradaymışım gibi hissederdim. Beynim önce bu senaryoyu göstermem gerekiyordu. Sonra bir şekilde de beni o yollara götürdü. Bunu Amerikan vatandaşlığımı almadan önce de yapıyordum. Kendi içimde kutlamalar yaparak, bayrakları taşıyarak o anı yaşarken hayal ediyordum. O sahneler bir bir gerçek oldu. Çünkü beynin en büyük gücü şu, gerçekle hayali ayırt edememesi. Sen yeter ki beynine o gerçekliği hissettir, o gerisini senin için halleder. Strateji 3, çevresel ipuçları oluşturmak. Çevremizi düzenlemek gerçekten çok önemli. Çünkü bilinçaltın sürekli çevreden sinyaller topluyor. Biz nasıl biriyiz sorusunun cevabını bulunduğun ortama bakarak cevap vermeye çalışıyor. Yani sen kendine ben güçlüyüm, disiplinliyim, sağlıklıyım diyorsun.
Ama odan darmadağın, çevren karışıksa bir süre sonra buna inanmamaya başlıyorsun. Ben henüz bir fitness antrenörü bile değilken kendimi bir sporcu gibi tanımlamaya başlamıştım. Ve hatta 2020 yılında ilk kez yazdığımda hedeflerimi bir atlet ol hedefi yazmıştım. Bundan sonra da atlet yazan kıyafetler giymeye başladım. Evin her köşesine küçük hedef notları yapıştırdım. Sağlıksız yiyecekleri yavaş yavaş kaldırmaya başladım. Meyveleri, sebzeleri görünür yerlere koyuyordum. Ve Instagram'da da beni aşağıya çeken hesapların hepsini temizleyip fitness'ta iyi yerlere getiren hesapları takip ettim. İyi insanlarla arkadaşlık kurdum. Bu disiplin değil arkadaşlar. Bu tasarlama. Çünkü disiplin siz hayatınızı tasarladıktan sonra ortaya çıkacaktır. Kendinize yeni bir yaşam tarzı ve arayüzü tasarlayın. Ve bunu yaptığınız zaman da bu arayüze karşı hareket etmeye başlayacaksınız. Strateji 4. Günlük yazmak. Ve geldik şimdi en güçlü araçlardan birine. O da günlük yazmak. Ama bu öyle kuru kuru bugün kalktım, kahvaltımı 5'te yaptım gibi şeyler değil. Kim olmak istediğinle ilgili yazdığın yazılar ya da hayatın sana verdiği dersleri kaydediyorsun ki o dersler bir daha karşına çıktığında aynı hataları yapmamak için. Mesela günlüğüme ben şu cümleyle başlıyorum her zaman. Hayatımdaki bütün bolluk, bereket ve sağlık için teşekkür ederim. Günlüklerimi ben hep İngilizce yazıyorum. Çünkü İngilizcemi de geliştirmek istediğim için, yazma tekniğimi geliştirdiğim için. Ama sen kendi istediğin dilde yazabilirsin. Sana nasıl hitap ediyorsa öyle yazabilirsin. Özellikle en başta şükrettiğin şeyleri yazmak enerjini anında yukarıya çıkaracaktır. Çünkü bazen beynimiz ne eksiğe çok fazla odaklanmaya başlıyor. Oysa elimizde olan değerli şeyleri görmemiz gerçekten çok önemli. Sonrasında da şunları yazarım ben. Ben başarılı bir fitness antrenörüyüm. İnsanlara ilham veren bir kişiyim. Vücudum güçlü ve mentalitem de sağlıklıdır. Etrafımda her zaman beni destekleyen ve bana yardımcı olmak isteyen insanlar vardır. Ama asıl güçlü sonuç kendinize sorduğunuz sorularda. Mesela eğer o hayal ettiğim başarılı antrenör olsaydım bugün nasıl hissederdim? Gündelik hayatta neler yapardım? Alışkanlıklarım neler olurdu? Kimlerle konuşurdum? Kim bana destek olurdu? Nasıl projelerin peşinden koşardım? Projelerimde yapmam gereken şeyler neler olurdu? Bu soruların cevabını bilmeseniz bile siz beyninize böyle soruları sormaya başladığınızda beyniniz bu bilgiyi başka yerlerden almaya başlıyor. Çünkü eğer başarısız diyerek kendi beynini besliyorsan o da soru üretmekte tembel davranıyor. O yüzden de açık uçlu sorularla onu düşündürmemiz ve aktif hale getirmemiz gerekiyor. Bu sadece fitness antrenörlüğü için değil bu arada. Kendimle alakalı söyleyeyim. Hayatımın her alanında bu yöntemle yeni bir kimlik inşa etmeye çalışıyorum. Ve tekrar ettikçe de o kimlik bana daha çok oturmaya başlıyor. Şimdi hepsini bir birleştirelim arkadaşlar. Gelin bir metafor kullanalım.
Diyelim ki bilinçaltın bir metro hattı, tamam mı? Ve her sabah otomatik olarak bir trene biniyorsun. Bu trenin nereye gittiğini bile düşünmeden erteleme durağı diyebilirsin, yorgunluk istasyonu diyebilirsin. Nereye gittiğini bilmiyorsun. Ama artık rayları değiştirme zamanı geliyor çünkü hep otomatik olarak trene binip hareket ediyoruz. Bunun için de duyguyla yeni cümleler kurman gerekiyor. Hayal etmen, fakat bu hayalleri olmuş gibi hayal etmen gerekiyor. Etrafını yeni kimliğine göre tasarlaman gerekiyor. Yazman gerekiyor. Güzel sorular sorman gerekiyor ve bunlara cevap bulman gerekiyor. Bu bir duvar örmeye benziyor. Her gün küçük bir tuğla atarak bu duvarı örmemiz gerekiyor. Fakat unutma, bu işler bir günde olacak şeyler değil. Çünkü bilinçaltında yazılan şeyler yıllar içinde oluşturuldu. Kültüründen geldi, aileden geldi, eğitimden ve senin inançlarından geldi. O yüzden bunları değiştirmek biraz zaman alacaktır. Gerçek değişim de kendini zorlamakla değil, kendine yeni bir kimlik kazandırmakla olacaktır. O istediğini olmak istediğin kişinin ne yaptığı ve bunun için saatlerini vermene gerek yok. Günde sadece 10 dakika bile ayırsan bunun için farkındalıkla bu yolda iyi bir adım atarsın. O istediğin hayatı da kişiliğe de adım adım yaklaşırsın. O yüzden unutma, bu daha bir başlangıç ve bunu pratik haline getirmen gerekiyor. Bir sonraki videoda da sürecin daha derinine ineceğiz. Mesela meditasyonun, hipnoterapinin ve trans haline vücudu geçirmenin bilinçaltına nasıl doğrudan etki ettiğini konuşacağız. Ve beynin en açık, en alıcı olduğu anları nasıl yakalayabileceğini de öğreteceğim sana. Şimdilik bu kadar. Kendine iyi bak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ve eğer bu videoyu beğendiysen lütfen beğene basmayı unutma. Kanalıma abone değilsen abone ol. Bu mesajları tanıdığın, sevdiğin biriyle paylaşabilirsin. Çünkü değişim yapmayı herkes istiyor ve değişim yapmak zor. İnsanlar eski alışkanlıklarına takılıp kalıyorlar. Bu yüzden bilinçaltımızı yeniden yönlendirmemiz gerekiyor. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere.